Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, yine İmam-ı Gazali Hazretlerinin birbirinden anlamlı güzel tavsiyelerini, öğütlerini sizlere bu konuşmamızda da aktarmaya çalışacağız inşallah. İmam-ı Gazali Hazretleri şöyle diyor: Düşün ki öldün ve yalvardın, yakardın ve kendine bir gün daha ömür verildi. Şu anda yaşadığın günü sanki o günmüş gibi yaşa. Evet, insanın bu dünyadaki ömrü bittiğinde geri kalması söz konusu değil. Cenab-ı Hak ecel vakti geldiğinde onun bir an ne geri ne de ileri gitmeyeceğini Kur'an-ı Kerim'de haber veriyor. Ancak özellikle ölüm anında kişi yapmak istediğini yapamadığını veyahut da vazgeçmek istediğini vazgeçmeden vakit geldiğini görünce çok büyük bir pişmanlık içerisinde olacağını Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz haber veriyor. İmam-ı Gazali Hazretleri de hayattayken gününü iyi değerlendirmeyip haramları terk etmeyi, tevbe etmeyi yarınlara bırakanların Allah'a karşı kulluk görevlerini ihmal edip daha sonra öderim, kaza ederim diye geri bırakanların çok büyük bir pişmanlık içerisinde bulunacağını, bu yüzden müminin yaşadığı her günü sanki bu dünyadaki son günü imiş gibi değerlendirmesi gerektiğini bu güzel sözünde bizlere bildiriyor, haber veriyor. Hasan Basri Hazretleri'nin sözü olduğu bildiriliyor. Dünya hayatının 3 gün olduğunu, dünya hayatının 3 gün olduğunu, dün, bugün ve yarın. Ve devamlı dün ve bugün, yarın ifadesini açıklarken de dünün geçtiğini, yani geçen günün geri getirilmek mümkün değil. Yarının da ne olacağı bilinmiyor. Öyleyse içinde yaşadığınız günü sanki son gün imiş gibi değerlendirmek gerektiğini, aksi halde kişinin büyük zararlara uğrayacağını bildiriyor. Yarın ne olacağını, hatta bırakın yarın, birkaç dakika sonra, birkaç saniye sonra ne olacağını bilemiyoruz. Şu anda bu yapmış olduğumuz konuşma esnasında ve bundan birkaç gün önce Cuma gününde İzmir'de biliyorsunuz deprem oldu.
Bu depreme yakalanan hepimiz yakalandık. Vefat edenlere Cenab-ı Hak rahmet eylesin. Yaralılara acil şifalar versin inşallah. Yakınlarına da sabırlar versin. Hiçbirimiz ve oradaki apartmanda kalanların hiçbirisi birkaç saniye sonra depremin olacağı hakkında bilgileri yoktu. 15-16 saniyelik bir zaman bu dünyadaki yolculuğumuzun, ömrümüzün bitmesine sebep oluyor. Bunlar büyük ders bizim için. Öyleyse yani günümüzü iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Yani bugün sanki son günümüzmüş gibi varsa hatalarımız, kusurlarımız ki çoktur. Onlardan tevbe istifade bulunmak. Allah'a karşı kulluk görevlerimizi ihmal ediyoruz. Hep yarınlara bırakıyorsak derhal onlara başlayıp ödeme durumuna geçmemiz gerekiyor. Peygamberimiz Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ibadetleri yapmanın, geriye bırakmanın büyük bir mümine sıkıntı vereceğini, haramlardan vazgeçip tevbe ederim demenin kişinin kendi kendini yani ileride tevbe ederim diyerek geri bırakmasının büyük bir sıkıntıya düşeceğini de haber veriyorlar. Özellikle Peygamberimiz ibadetler konusunda, namaz konusunda bilhassa kendimizi namaza vermek, Allah'ın huzurunda olduğumuzu hissedebilmek için sanki son kıldığımız namazmış gibi düşünerek ona göre namazımızı kılmamızı, Cuma günümüz kıymetli bizim, Ramazan ayımız kıymetli. Yani her günümüzü, her gecemizi, efendim her haftamızı, ömrümüzü en son gün olduğunu bilerek haramlardan, kendimize dünyada ve ahirette zararı dokunacak şeylerden sakınmamız gerektiğini, bizi Rabbimize yaklaştıracak, cennetiyle, cemaliyle şereflendirecek hayırlı, güzel şeylerle iç içe olmamız gerektiği tavsiye ediliyor. Çok güzel bir söz var. Deniliyor ki bir gün gelecek, o günün yarını olmayacak. Yani şu anda biz yaşıyoruz. Allah hayırlı ömürler versin, razı olduğu şekilde hayatımızı sürdürmeye nasip eylesin. Pek çok kardeşimiz ya da dünyanın değişik yerlerindeki insanların ömrü bitenlerin yarınları yok. Nuh Aleyhisselam'ın vefatına yakın kendisine soruyorlar. Bu dünya hayatını nasıl buldun? İki kapılı bir ev gibi buldum. Birinden girdim, diğerinden çıktım diyor. Yani ömrümüz ne kadar uzun olursa olsun bu dünyada biz yolcuyuz, misafiriz. Bir gün bitecek. Bittiğinde en azından dünyanın sıkıntılarından kurtulmuş, kabrimizin cennet bahçelerinden bir bahçeye dönüşmüş olarak gerekli hazırlıkları yapmamız, yani kısacası bizi Rabbimize, rahmetine, mağfiretine, cennetine ulaştıracak şeylere yoğunlaşmamız, geriye bırakmamamız, hatalarımızdan, kusurlarımızdan, günahlarımızdan hemen yarını beklemeden vazgeçip onların affı için Cenab-ı Hakk'a yalvarmamız gerekiyor. Cenab-ı Hak bizleri kendi yolundan ayırmasın. Günahları derhal terk etmeyi, tevbe etmeyi, Allah'a karşı kulluk görevlerimizi yarınlara bırakmadan hemen yapmayı nasip eylesin.
Memleketimizi, milletimizi ve bütün İslam alemini yerden ve gökten gelebilecek her türlü felaketlerden, musibetlerden korusun, muhafaza eylesin inşallah.